Şöyle yani işte 1-0, 1-1, 2-1, 2-2, sonra Icardi ile 3-2. Yani ben hep şey diyorum, yani Galatasaray'ın en büyük şansı Mario Icardi. Hatta şöyle diyorum, Icardi'si olan maçı alır. Yani hem de bunu bir Trabzonsporlu olarak söylüyorum. Koyu bir Trabzonsporlu olarak muazzam bir yetenek Icardi. Gerçekten muazzam bir yetenek. Adam asist yapıyor, gol atıyor, top kaçırıyor. Yani çok enteresan bir oyuncu. O yüzden de ben hani maçın kaderini adam değiştirdi. Üçüncü golü attı. Başlığımız şu: Icardi'si olan maçı alır.
<laughs> Murat Bey, Onur Bey bakalım onlar da aynı şekilde düşünüyor. Takip eder misiniz futbolu?
Yani işte Melik Bey kadar yetkin değiliz bu konuda ama.
Melik Bey bizim programdayken maçı takip etti. Yani o kadar ki.
Melik Bey her yerde maçı takip ediyor zaten.
<laughs> Onu da söyleyelim.
Ama biliyorsunuz Manchester galibiyetleri Galatasaray için şeydir yani.
Yani
Tarihsel bir süreçtir. Çok da sevindik.
Çok.
Yani Galatasaraylıyım.
Galatasaraylı değilsiniz yani. Ha, o kadar takip etmiyorsunuz.
O kadar <laughs> takip ediyorum.
<laughs> Güzel. Tamam, burada sonuç yok. Siz de Murat Bey?
Ben yani hayırlı olsun diyorum. Ben de çok takip etmiyorum.
Siz de Galatasaraylı değilsiniz.
Değilim.
Var mı takım?
Yok, takım da tutmuyorum.
Güzel. Destek yok. Yani bugün Galatasaray'ı en iyi değerlendirebilecek Melik Yiğitel'di. O da değerlendirdi.
Evet.
Icardi'si olan neydi?
Vallahi şöyle söyleyeyim.
Ama Melik abi için Trabzonspor tutabiliriz.
Şimdi biliyorsun
Yani onun hatırına Trabzonsporluyuz.
abi, canımsın abi, seviyorum seni.
<laughs> Eyvallah.
Vallahi.
Icardi'si olan kazanır mı diyecektik.
Hatta şeyle bizim tabii Icardi'si olan <laughs> maçı alır.
Uzun zamandır mı Icardi sizde?
Ben hatta şeyle bir şeyde
Vallahi ben bilmiyorum. Melik Bey'e sormak <laughs> lazım bu ayrıntılı.
Ben hiç bilmiyorum. Ben futboldan hiç ilgi...
efendim?
Ben Galatasaray Süper Kupayı kazandı 2002'di galiba.
Ha.
Ondan sonra jübile yaptım.
Yani Melik Yiğitel'in Icardi hayranlığı eskiye mi dayanıyor diyordum.
Değil mi? Bundan daha ötesi olmaz.
Bir, bir buçuk senedir buradaymış. Doğru mu?
Tabii. Öyle öyle. Geçen sezon geldi kiralık. Sonra gitti. Galatasaray çok akıllıca bir iş yaptı. Büyük paralar verdi ve sözleşmesini aldı. Yani bonservisi aldı. Şu anda Icardi Galatasaray'ın malı, yani onun futbolcusu. <laughs> Çok akıllıca bir transfer. Çok, yani 4-5 tane böyle, beni bağışlasın, hani büyük kulüpler gidiyor böyle 5 milyon 6 milyon dolar veriyor. 4-5 tane çerçöp alıyor. Çarp 30 milyon dolar. Onu ona vereceğine ver Icardi 15 milyon dolar. Sana maçı değiştirsin işte. Kaderini değiştirsin. Ki Galatasaray o kadar da vermedi ayrıca.
Ama bir de
9 milyon dolar falan verdi.
arkadaşlar diyor ki penaltı da kaçırmış bu maçta Icardi.
Aa, onu görmedim.
<laughs>
Ama o hiç hiç önemli değil. Yani kaçırır ama işte maçın kaderini de değiştirir. Yani çok enteresan bir topçu o.
O kadar kusur kadı kızında da olur yani.
Şeymiş, penaltıyı kaçırdıktan sonra Icardi golü atmış.
Yo yo, gerçekten çok yetenekli.
Yani, aynen.
Yani kaçırırsa da borcunu öder diyorsun.
Tabii tabii 81. Şu ya tabii kesinlikle ya diyorum ya yani bir kaçırıyor ama iki tane atarak da şeyi kapatıyor. Şimdi Galatasaray biliyorsun Avrupa'da kupa almış tek Türk takımı. Hala onun rekoru kırılamadı. Yani o anlamda hani hakikaten tebrik ediyorum. Hatırlarsınız böyle Hacili, Prekazili muazzam hani spiker bağırıyor.
Bak o zamanı hatırlıyorum.
Ağlamak istiyorum, ağlamak istiyorum.
Orada ben de sayarım 11'i.
Ha, şimdi ha
Prekazi daha eski yalnız.
O bizim nesil demek ki oradan sonra bırakmış futbolu.
ondan sonra
Senin dışında.
<laughs> şimdi Galatasaray o yüzden bu yani şampiyon kulüplerde mesela ilk maçta Kopenhag'la berabere kaldı. Manchester'ı geçti. Muazzam. Bu motivasyonla çok rahat gruptan çıkarsa finale kadar yolu var. Ciddi söylüyorum. Yani çok çok iyi gidiyorlar. Çok konsantre.
Vallahi çok güzel. Ben de bu konuda desteklenmezsem hiçbir fikre <laughs> sahip değilim. O yüzden varsa konu başlığı önerisi bununla ilgili devam edelim. Yoksa ben tekrar siyasete döneceğim. Utku var mı? Peki. Utku'da da yokmuş. Utku'nun da bilgisi, görgüsü bu kadar spor konusunda. Ama tebrik ediyorum. Gerçekten ben hani takipçisi olmasam da futbolun her türlü başarı çok mutlu ediyor. İnşallah Galatasaray'ın da bu yolu dediği gibi finalde de olsun.
Evet.
Bu sefer onun da mutluluğunu hep birlikte yaşayabilelim. Spor çünkü çok zor zamanlarda da çok büyük birleşmelere neden olabiliyor. Onur Bey de, ben de, Murat Bey de <laughs> çok takipçisi olmasak da <laughs> bütün futbolcularımızın da başarılarının devamını diliyoruz.
Başarılarının devamını diliyoruz.
Başarılarla ilgili konuları da ilerleyen programlarda da Melik Yiğitel'den de alabilmek dileğiyle diyelim. Teşekkür edelim bu bölüm için. Şimdi aşağı yukarı sözünü bölene kadar sanırım ez cümle şöyle bir sonuç çıkartılabilir. Eğer olursa bir gün Meral Akşener bırakmak isterse evet yerine Buğra Kavuncu olabilir ama bu düzlemde şu anda mümkün değil dedi Melik Yiğitel.
Evet.
Şimdi